Tutulma aşağı, tutulma yukarı oldu. iki bin yirmi biraz böyle tutulmaların etkisinde olduğumuz zaman oldu. Şimdi ateş çemberi güneş tutulması sabah gerçekleşti değil mi? Yanlış söylemeyeyim.
Merküryen bir tutulma ve Merkür de yengeç.
Tamam.
Şimdi biz e, geçtiğimiz e, haftalarda yaptığımız programda söylemiştim. Toprak sallantıları ve depremler olabilir diye. Bak Bingöl sallandı.
Hı hı.
Sonra kaç yüzyıl, kaç iki yüz yıl önce bugün e, Japonya'da çok büyük bir deprem olmuş.
Hı.
Yıkıcı, öldürücü bir deprem olmuş. Şimdi biz zaten Plüto, Satürn, Uranüs kavuşumu yaşadık. iki yüz yılda bir gerçekleşen bir kavuşumdu bu. Ciddi anlamda zor, sancılı ve zorlayıcı bir sürece girdik. Çok ciddi bir süreç bu süreç. Özellikle bu malum yaşadığımız hastalığın e, daha çok artması, e, hortlaması olası bir durum, söz konusu bir durum. E, siyasette çok büyük çalkantılar olacak.
Hı hı.
Bu ateş çemberi Türkiye haritasında zaten Ay İkizler Burcu'nda ve ben transitleri incelediğimde de şunu görüyorum. Yani o kadar zor bir sene ki şimdi bir buçuk yıl, önümüzdeki bir buçuk yıl e, her şeyden ürkebiliriz, her şeyden korkabiliriz. Ve dolayısıyla toplumda yaşayan biz bireyler olarak da şunu net söyleyelim ki e, kimseyi kimseyi doldurmasın.
Hı, önemli.
Yani bak toplumda ayaklanmalar, e, dolduruşlar olası bir durum olabilir, söz konusu olabilir. Yani e, hakikaten e, Allah'tan Kuzey Ay düğümü İkizler Burcu'nda e, tutulma anında zaten Merkür, Ay, Güneş kavuşumu da oldu, gerçekleşti. Dolayısıyla e, bir ateş çemberi ve bir kare açı söz konusuydu tutulma anında. E, bu da diyor ki oturun oturduğunuz yerde insan ol, olmayı öğrenin. Herkesin kalbine bir yumruk atması gerekiyor.
Hı.
Gözü açık olan insanlar ayakta kalacak.
Anladım. Bu Yengeç burcunda değil mi? Tutulma Yengeç'in sıfır derecesinde.
Da yaşandı.
Hı hı.
Bak herkesin kalbini açması gerekiyor. Gönül gözünü uyandırması gerekiyor. Burası bizim neyimiz? İman tahtamız. Bakın.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Ee, bedenimizi hor kullanıyoruz. Benliğimizi hor kullanıyoruz. Şimdi kutsal yere, camiye sigara atabilir misiniz? Atamazsınız değil mi kutsal yerlere? Ee, tükürebilir misiniz? Yapamazsınız. Ama biz Kimimiz sigara içiyor, kimimiz alkol kullanıyor, kimimiz bedenini hor kullanıyor. Yani kendi iman tahtasına hiç iyi davranmıyor insanlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bak bugün bir miladınız olsun. Küs olduğunuz insanlar varsa affedin, bağışlayın. Görüşmek zorunda değilsiniz. Bu tutulma farkındalığı yüksek olan insanları kalkındıracak. Yani şöyle diyelim, bu tutulma öyle bir tutulma ki iyiysen çok şey kazanacaksın. Ama ruhun karanlıksa yok olup gidebilirsin.
Hı hı. Hı, anladım.
Farkındalık tutulması çünkü Merküryen ve iletişim. Merkür iletişim gezegenidir. Ve e, Ay'la kavuşum anı oluştu. Aynı zamanda şu an ürkebiliriz, korkabiliriz. Her şeyi ile kaos yapabiliriz ve yaşayabiliriz. O yüzden sakin olalım. Ruhumuzu canlandıralım. Mümkün olduğunca e, dua edelim. Allah'a yalvaralım, ibadet edelim, meditasyon yapalım. Kendi içimize dönüp izole olup ben kendimi daha ne kadar değerli kılabilirim diyelim. Pes etmeyelim asla. Pes etmeyelim.
Hı hı.
Kötü düşünmeyelim. De, kimsenin yanımızda dedikodu yapmasına müsaade etmeyelim. Dinlemeyelim. E, karmalara girmeyelim. Çünkü karmalar zincirinin koptuğu bir ay bu ay.
Hıı.
Karma, karma. Yani e, ayıklanma olacak ciddi anlamda. İyi olan kazanacak.
Hı hı.
Kötü bir şey yoktur. Çürük olan çürüyüp gidecek.
Anladım. Peki şimdi, eee, koronavirüsün, eee, şimdi yirmi dokuz Aralık'taki tutulmayla yirmi bir Haziran'daki tutulmanın böyle onun bitiş noktası olduğu konuşuluyor hep. Hani ilk Çin'deki, eee, vaka çıktığında Wuhan'da. Şimdi o zaman yirmi bir Haziran itibariyle virüsün etkisi azalacak mı yoksa nedir?
Şimdi bak azalır gibi olacak.
Hı.
Her şey normale dönüşecek. Ben sabah incelediğim haritada da e, dikkat edilmezse, şimdi astroloji bizim bir yol rehberimiz.
Hı.
Biz dikkat edersek bu olayla pes etmez, dikkat edersek bu olayı aşarız. Ama dikkat etmezsek bunun double çoğalıp yükselmesine neden oluruz. Double çoğalırsa da iki bin yirmi beşe kadar e, bu lanet etki sürer.
A! Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Kesin.
Çok dikkat gerekiyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki peki Nuray Hanım, şimdi Yengeç burcunda olması ne demek?
Samimi
Sıfır derecede olmasının bir farkı var mı?
yani e, şimdi Maya takvimine göre de dünya sistemi değişiyor biliyorsunuz. E, yeni bir, şimdi bu dünya yıkılacak, yok olacak. E, Maya, Maya'ya göre dünyanın e, kıyametin kopmasına bir hafta var.
Onların yapmış oldukları araştırmalarda. Ben ona inanmıyorum. Bir insan öldüğü vakitte o insanın ailesinde ve o bireyin kendi yaşamında kıyamet kopuyor. Yani öyle bir dünyanın yok olması gibi bir şey yok. Bir sürü de paralel evren var ayrıca. Ee, yani ben ona inanmıyorum. Ben şuna inanıyorum.
Hı hı.
Yeni bir dönem başlıyor. Yeni bir dünya başlıyor.
Tamam.
Dijital çağ. Dijital, Uranüs Boğa'da bakın. Dijital. Her şey dijitalleşecek. Para bile değişecek. Amerika diye bir ülke kalmayacak.
O!
Çin dünyayı yönetecek. Bak gelecekte beni anarsınız. Dünyanın hükümdarı Çin olacak.
Güzel.
Ve Türkiye çok iyi yerlere gelecek. Bu tutulma biz Cumhuriyet haritamızda yükselen yengeç ve bu tutulma gerçekten Türkiye'ye çok faydalı şeyler kazandıracak ama bu önümüzdeki üç ay çok sancılı ve yorucu. Zor.
Neler bekliyor bizi? Türkiye anlamında ne bekliyor üç ayda bizi?
Siyasette çalkantılar olabilir.
Hı hı.
Ee, taşlar yerinden oynayabilir. Bakanlarımızda, vekillerimizde görev değişiklikleri gündeme gelebilir. Ee, sonra e, askerimizle, polisimizle alakalı stresler, sıkıntılar yaşayıp geçirebiliriz. Ee, Türkiye haritasına göre. Aynı zamanda e, bir de depremler çok olabilir dünya genelinde.
Hıı, anladım. Bir de Merkür Heh.
Sudan gelecek felaketler, bir de iletişim, iletişim sorunları çok yoğun yaşanabilir, çok yoğun geçirilebilir.
Ya Yani, sanki şöyle bir şey olacak gibi, hep böyle okuduğumda da o oluyor.
Merkür yani
Şimdi koronavirüsün etkisi artık iyice, hani, azaldı diyoruz, gündemden çıkarttı diyoruz ama ülkelerin liderleri arasında da böyle çok sert kontaklar hemen başladı bile, böyle fokurdamaya başladı. Onları daha mı çok hissedeceğiz altı ayda?
çok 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 hissedeceğiz. Çok yoğun hissedeceğiz. Hatta acaba savaş çıkar mı gibi korkulara bile düşebiliriz. O yüzden kimse kimseyi doldurmasın. Ee, toplumda yaşayan bireyler olarak sakin olmaya, serin kanlı olmaya, pes etmemeye, maneviyatlı ayaklarımızın üzerine basan insanlar olarak yaşamaya devam edelim. Buna özen gösterelim.
Tamam. Peki bireysel olarak nelere dikkat edeceğiz? Bu evre nelere gebe?
Şimdi bu evre nelere gebe? Ee, özellikle e, bir kere bu tutulmadan en güzel nasibini alacak Burç Başak. Birçok Başak Burcu diyecek ki bir sihirli değnek değdi, hayatım değişti. Hem para konusunda, para konusunda çok şanslı olacaklar. İkizler de aşk konusunda çok şanslı olacaklar.
Hıı.
Yani e, örneğin koçlar çok dikkat etsin. Gizli düşmanlıklarıyla yüzleşebilirler. Ciddi anlamda bir koç, bu yükseleniniz koçsa ya da kendi burcunuz koçsa gizli düşmanlıklarla yüzleşebilirsiniz. O yüzden birinin size düşman olduğunu anladığınız anda ona kendinizi ispat etmeye çalışmayın. Kendinize kendinizi ispat edin. Yani hiç kimseyi hayatınızın merkezine almayın bu dönem. Siz bir koç burcuysanız hayatınızın merkezinde kendiniz olmaya özen gösterin.
Hı hı.
Bir boğa burcuysanız, evliyseniz ya da bir ilişki yaşıyorsanız bir anda ayrılık geçirebilirsiniz, kopma durumu yaşayabilirsiniz. E, bu dönem biten ilişkileriniz Venüs gerilemesi de olduğu için güneş tutulmasından dolayı bunu bir kayıp olarak görmeyin. Gidenin hayrınıza olduğuna ruhunuzla, benliğinizle kendinizi ikna edin. İkizler burcuysanız ve kalbiniz boşsa yepyeni bir aşka, yepyeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz.
Hı hı.
Muazzam mutluluklarla yaşamda yol alabilirsiniz ve evlilik kararı da alabilirsiniz. Birlikte de yaş alabilirsiniz karar aldığınız kişiyle. Evliyseniz eşinizle ilişkilerinizde zorluklarınız, problemleriniz varsa bunları kesin aşacaksınız. Kesin atlatacaksınız Allah'ın izniyle. Bir yengeç burcuysanız hayata karşı duruşunuzu, hayatı yaşama şeklinizi, hayata bak- bakış biçiminizi tam anlamıyla geliştirecek, değiştireceksiniz. Hangi konularda kendinizi eksik hissediyorsunuz? Hangi hususlarda kendinizi zorlayıcı görüyorsunuz? Bunları da tamamen törpüleyebileceksiniz. Şimdi tabii ki e, net bir şekilde şunu söyleyebilirim ki ben yengeçlere e, bir şeyleri yıkarken, yakarken iyi düşünün. Bir ayrılık bile düşünüyorsanız önce ruhun, ruhunuz buna hazır mı?
Hı.
Siz bunu gerçekten taşıyabileceğiniz bir dönemde misiniz? Bunu kimse anlayamaz sizden başka. Bir aslan burcuysanız e, kredi çekmeyin, borç harç yüklerine girmeyin, plansız programsız hareket etmeyin. Çünkü ciddi anlamda zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hırsızlıklara da dikkat etsin aslan burçları. Kesinlikle.
Tamam.
E, bu yirmi bir gün çok önemli. Başaksanız hakikaten para konusunda çok şanslı olacaksınız. Yapamadığınız işleri yapacaksınız. Yapamadığınız yatırımları yapacaksınız. E, çıkamadığınız yaşam yolunuzdaki yolunuzu belirleyecek netlik kazanarak da mutlu olacaksınız. Bir terazi burcuysanız Allah muhafaza polisle, askerle alakalı zorlanmalar, sıkıntılar geçirebilir, yaşayabilirsiniz. O yüzden öfkenizin esiri olmayın bir terazi burcuysanız. Sakin olmaya özen gösterin. Bir akrep burcuysanız yarım kalan, askıda kalan, geciken işleriniz için isyan etmeyin. Ee, hiçbir şey için de acele etmeyin. Telaş ettiğiniz her şeye geç kalırsınız. Acele ettiğiniz her şeye geç.
Hı.
Ruhunuzu bu yirmi bir gün boyunca daha çok dinginleştirmeye ve sakinleştirmeye özen gösterin.
Özellikle bir yay burcuysanız e, maddi konularda çok e, faturalarınızla ilgili ödemelerinizde üstlerinizle ve astlarınızla iş hayatınız varsa iyi ilişkiler içerisinde olmaya, e, insanların hatalarını insanları rencide ederek değil, onları uyararak, destekleyerek söylemeye özen gösterin. Bir oğlaksanız karşıt burcunuzda gerçekleşen bu sabahki tutulma tam anlamıyla size e, zayıf ve güçlü yönlerinizi keşfetmeniz konusunda destekleyici olacak ve hayırlı olacak.
Hı.
Bir kova burcuysanız aman diyorum, arkadaşlarınızı çok iyi seçin. Kandırılmalara, ihanetlere maruz kalabilirsiniz. Bu dönem zaten Merkür gerilerken, tutulmayla birlikte Venüs gerilerken yeni bir aşka, arkadaşlığa başlamak sağlıklı bir şey değil. Şevkiniz kırılır ve zarar görürsünüz. O yüzden yeni arkadaşlık kurmayın.
Tamam.
Son burcumuz balık burçları ise, bir balık burcuysanız bu yirmi bir gün boyunca, bakın ben bugün e, söyledim, açıkladım Instagram'da da, kazalara çok dikkat etsinler. Birçok balık burcu trafik kazası geçirmiş. Kesici aletler, yaralanmalar olmuş.
A!
E, dolayısıyla kaz-, kazalara karşı yirmi bir gün boyunca trafikte de dikkatli olun, evinizde de işinizde de dikkatli olun. Yara almamak için, zarar görmemek için.
Şimdi dünya üzerinde neler var bu tutulmayla birlikte?
Hı hı.
Asıl konu Yay burcu, din, dini yerler, kiliseler, papazlar, ondan sonra din eğitiminin verilmiş olduğu yerler dünya üzerinde. Bunlar bir kere risk altında.
Hı.
Burada sıkıntılar oluşabilir. Ondan sonra Mars-Neptün birlikleri su felaketleri, su baskınları oluşabilir.
Evet.
Toprak kaymaları, denizle ilgili sorunlar ve sıkıntılar oluşabilir. Ee, ya da bir şeylerin üstü örtülebilir. Mars-Neptün bunu çok güzel yapar çünkü. Bir şey oluyordur. Yani nasıl anlatayım ki bunu? Bir şey oluyordur ama sen oraya bakma diye başka bir yerde başka bir şey çıkarttılar ortaya.
Başka bir gündem çıkartılır.
Evet gibi. Ya da bir şeyi örtmek için başka bir şey yaparlar gibi.
Hı hı.
Bir şey oluyordur ama inanın oluyordur. Oluyordur yani. Ee, ve hani biz oraya ondan sonra kuvvet yani olabilir, bilemiyorum.
Şu anda oluyor.
Hani dünya üzerinde bir yerde bir şeyler oluyordur ama dünya üzerindeki insana oraya bakmasın diye başka bir yeri göstermeye çalışıyorlardır bize.
Anladım.
İnanılmaz bir manipülasyon meselesini gösteriyor burası. Ee, büyük yangınlar olabilir bu arada. Bu önümüzdeki üç üç buçuk hafta içerisinde.
Ay.
Ee, hayvanlar riskli. Hani bu yazıyı yazdığım zaman olmamıştı bu olay henüz ama Hindistan'da e, bilmiyorum okudun mu haberi, bir tane file, file e, evet ananas yedirmişler.
Evet, bomba içinde patlayıcı olan ananas yedirmişler ve karnında bebeği ölmüş.
Bebeğiyle birlikte ölmüş.
Rezalet, iğrenç.
Yani Allah belalarını versin hepsinin.
Aynen, iğrenç ötesi.
Yani nasıl bir insan, hani nasıl bir ruh, nasıl bir ruh böyle bir şey yapabilir ya? Nasıl bir ruh yapabilir yani böyle bir şeyi? İnanamıyorum gerçekten.
Evet.
Okuduğum anda kan tepeme çıktı. Yani ne istedin hayvandan, bebeğinden, oyundan, buyundan yani. Hani bu insanların bu dünyada bence yatacak yeri asla olmaması gerekiyor. Asla hem de. Yani şurada yağmur yağdığı zaman bile hani bir yolda yürürken aman salyangoza basmayayım diye çevresinden yürüyen giden insanlarız birçoğumuz belki de.
Bence de.
Dikkatli olabildiğimiz kadar.
Evet, evet.
Ama yani inanılmaz böyle kan beynime sıçradı ama umuyorum ki yay çünkü hayvanlarla çok ilişkidir. Büyükbaş hayvanlarla ilgilidir yay. İkizler mesela küçükbaş hayvandır. Yay büyükbaş hayvanları gösterir.
Hı hı.
İnşallah onlarla ilgili bizi üzecek ondan sonra durumlar meydana gelmez. Ee, benzin istasyonu mesela bu önümüzdeki üç üç buçuk hafta biraz zam gelebilir biraz daha.
A!
Benzine zam gelebilir.
Büyük de bir indirim gelmişti.
Gerçi bu aralar evet geldi büyük bir indirim ama hani bir iki hafta bir gözlemle istiyorsan sen de. Hani böyle ufak ufak böyle yine zamlar gelebilir. Özellikle benzine. Ondan sonra bakıyorum şu an e, başka ne söyleyebilirim? Kopya çekiyorum bu arada.
Tamam, tamam. Tabii, tabii.
Ufak kendi notlarımdan bakıyorum. Ha, işte bu tutulma niye önemli? Aslında çok önemli bir şey var. Şöyle, Venüs aslında şu ana kadar hep güneşten sonra doğuyordu gökyüzünde.
Hı hı.
Şimdi güneşten önce doğuyor.
Hıı.
Yani Venüs artık uzunca bir süre sabah yıldızı olacak. Yani biz sabahları gökyüzünde uyandığımız vakit sabah erken saatlerinde güneş daha doğmadan Venüs'ü görebileceğiz bu arada. Çıplak gözle.
Ay, ne kadar güzel.
Değil.
Öyle mi ama?
Venüs'ün sabah yıldızı olması savaşçı yıldıza dönüşüyor. Yani o aşk veren yıldız birden savaşçı bir şeye dönüşüyor. Ve Venüs'ün
Dur bir saniye Dinçer, bir kendimi resetleyeyim. Dur, cahil olduğum çıktı ortaya. Dinçer demek kötü Venüs'ü görmek. Hımm, bence de görmemeliyiz. Ben de öyle öyle düşünüyorum Dinçer.
<laughs> Ondan sonra e, bu da şunu gösteriyor aslında. Venüs'ün sabah yıldızı olduğu dönemler hep savaşların çıktığı zamanlar.
Evet.
Ya da bunların adımların atıldığı zamanlar. Dünya rahat bir sürece doğru gitmiyor ama zaten gitmediği de belli. Hani o protestolar, onlar bunlar vesaire hani baktığın vakit zaten çok böyle keyifli ve konforlu bir zamana gitmiyor.
Belli, belli.
Beni endişelendiren tek bir şey var. Burada bir böyle bir böyle dönüyorum çünkü kolum yoruluyor. Bir kolu bir kola alıyorum mecburen ondan sonra.
Evet, görüyorum.
Ee, şimdi bu tutulmada Sarin diye bir yıldız var.
Tam soracaktım, başlangıçta söyledin.
Sarin yıldızı,
Evet, o yıldızı aç bana.
Sarin yıldızı zehirli gazlarla, sarin gazı aslında.
Hı hı.
Ama hani ben bunu direkt sarin gazla bir şey yaparlar diyemem tabii ki ama hani olursa da ne şok ne şoke oluruz bu arada. Ondan sonra belki zehirli gazlar, gazla müdahaleler, gazın getirdiği rahatsız edici durumlar, sağlığı bozan bir gazın kullanılması gibi gibi hani bir, bir takım durumlar ister istemez olabilir.
Anladım.
Türkiye açısından ise asıl heyecanlı kısım Türkiye açısından tutulma Türkiye'nin altıncı evinde gerçekleşiyor.
Evet.
Önemli. Çünkü altıncı ev e, hizmet vermekle, askerle, orduyla, e, sendikayla, çalışmalarla, sendika çalışanlarıyla, e, işçilerle, işçi sınıfıyla ve e, istihdamla ilişkili.
Hıı.
Şöyle istihdam artacak bir kere, o belli.
Hı hı.
Önümüzdeki bir aylık süreçte özellikle sağlık alanının, alanında istihdamlar çok artabilir. Bu süreçte sağlıkla ilgili yeni uygulamalar, yeni kanunlar, yeni koşullar, yeni çalışma şartları, yeni bir takım bir şekilde onların hayatlarının ne derler ona e, rahatlatacak belki, konfor getirecek yeni uygulamalar olabilir.
Evet. Hı hı.
E, belediyeleri çok konuşacağız önümüzdeki üç hafta. Gündemimizden bu belediyeler çok düşmeyecek bu arada.
Tamam.
E, her şekilde. Belediyelerle ilgili belki bir belediyecilik kanunu varsa eğer belki bu kanunda değişiklikler olabilir.
Tamam.
Belediyelerle ilgili bazı uygulamalar belki gelebilir ama bu önümüzdeki üç buçuk hafta biraz belediyeleri, belediyelerin yaptığı işleri, belediyelerin, belediyelerin vermiş olduğu hizmetleri çok konuşacağımız bir üç buçuk hafta bekliyor bizleri aslında.
Tamam, güzel.
Aynı şekilde belediye başkanları da ondan sonra çok daha göz önünde olacak.
Hıı. Ufak ufak, ufak ufak konuşulmaya başlandı bile bir, eee, işte, Ekrem İmamoğlu'nun
Ya biraz sıkıntılı olabilir çünkü tutulma biraz problemli ve stresli ya.
Hı hı.
Hani böyle beklenmedik skandal durumlar belki çıkabilir burada. Çünkü tutulma içerisinde olduğu için bir ihtimal hani böyle bir durum çıkabilir. Bir de yay seyahat demek. Bunu Türkiye için söylemiyorum ama tüm dünya için söylüyorum.
Hı hı.
Hani tabii ki bizi şu an e, Türkiye'den insanlar izlediği için.
Tabii.
Yay, güney ay düğümü yayda, Neptün var, Mars var. Tabii ki bir ikinci dalga elbette ki beklenmeyecektir. Ben hala beklemiyorum.
Hı hı.
İnatla beklemiyorum bu arada ama e, seyahatlerin gerçekleştiği yerler, otogarlar, duraklar, hava yolu alanları.
Hı hı.
Lütfen buralarda tedbirlerinizi iki kat alın. Onların koyduğu kuralları siz kendinize iki kat koyun seyahate çıkarken.
Evet.
Daha dikkatli olun. Çünkü en nihayetinde yayın temsil ettiği noktalarda bu hani e, seyahat yerlerinin olduğu alanlar, otogarlar vesaire biraz daha sıkıntılı olabilir virüs bulaşması açısından.
Evet.
E, tam da bu tutulma sürecinde olduğumuz için bunu ekstradan söylüyorum. Tutulma falan olmasa hayatta söylemem ama ondan sonra buralarda kendimize çarpı iki çarpı üç dikkat etmemize kişisel anlamda çok fayda olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Evet.